Ya inanamıyorum Zeynep, sen internetten düşük ilacı almak ne demek? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Ya bir şey olsaydı sana ya, ölseydin.
Hocam babam duyarsa zaten beni öldürür. Hocam bakın, eğer babam şimdi bunu öğrenirse ne okula izin verir artık ne de bana gül yüzü gösterir. Ablam gibi köyden biriyle evlendirir beni. Okumama asla izin vermez. Hocam okul gezisine gitmeme bile izin vermiyordu zaten yani bunu öğrenirse. Hocam ne olur. Ne olur yardım edin, ne olur bir şey yapın.
Ne yapacağım?
Siz konuşsanız ne bileyim kan şekeri düştü deyin ya da e, ya da ya da susuz kalmış deyin ama ne olur gerçeği söylemeyin hocam ne olur.
Ben yalan söyleyemem.
Hocam lütfen.
Hocam bizim için yapın. Hem dediği gibi size inanır hem yani sonuçta...
Baban doktorla konuşmak istersen olacak ha?
Doruk. Senin baban doktor. Lütfen Doruk. Lütfen.